Derken son senemiz hapishanede geçti. Bir türlü demek ki eser sokamadık. Savcı hapishane müdürünü tehdit etmiş. Eğer söylersen doğrudan doğruya seni mahkemeye şey ederim, şudur budur. Ama altı yedi hapishane değiştik ama en planlı, programlı hapishane Kayseri Hapishanesi. Düşünülerek yapılmış. Geniş bir koridor, uzun bir koridor, demek kısımlara bölünmüş. üç yüz kişilik, üç yüz. Yani bir kısımda isyan çıkarsa diğerleri haber olmasın diye planlı yapılmış. Biz üçüncü kısma gitmiş olduk. Kalabalık olarak. İkinci kısma da iki kişi iş ettiler. Demek ki o ikinci kısım giden Doğan Biner diye devlet su işlerinde çalışan bir kardeş ve demek ki Şırnaklı mahkeme demek ki başkatip babası ama üç oğlu da Nur talebesi. Demek ki en küçüğü Kayseri Lisesi'nde külli hizmetlere vesile oldu. Solcu muallimlerin elinden talebelerin kurtulmasına vesile oldu. Yine o iki kişi ikinci kısma gidiyor. İkinci kısımda da o zaman gazeteler yazdı, Bünyan Canavarı diye. Bünyan Canavarı diye gazetelerde yazdı. Değil mi? Babası vefat etmiş. Bu lise son sınıftayken harçlık vermiyor diyerekten mutfakta anasını yatırıp kesmiş yani. Demek ki diğer odaya şey ettiği için idamlıktan yardım. O ikinci kısmın kantini ve çay ocağı ona çalışıyor. Seninki ceza hukukunda kaç türlü suç çeşidi var? on dört. Kantinin içine demek ki on dört tane ceza çeşidine göre değnek yaptırmış. Gelen mahkeme soruyor. Hangi suçtan geldin? Gasıp. Gasıp. Yedi numaralı değnek. Adam pestini çıkardıktan sonra bulmuş adam. Bizim kardeşleri de getiriyorlar iki kişiyi kantinin önüne. Sizin diyorsun hangi suçu işledin diye hapishanede sorulmaz, ben soruyorum diyor. Müstesnayım ben diyor. Hangi suçtan geldiniz?
Nurculuktan geldik diyor. Bakıyorlar, on dört suçun içinde nurculuk yok. Yani yüz altmış üçüncü madde deseler vardı. Fakat demek ki Cenab-ı Hak şey etmemiş. Ya orada çay ocağına bakan Ahmet Ağa diye birisi var, on yedi senelik. Ahmet Ağa sen diyor eskisin. Bu nurculuk ne? Vallahi diyor yeni duyuyorum diyor. Kapıdan diyor gardiyan çağırın diyor. İdare bir sorun diyor. İdare bilir. İdare şey diyor. Ama kardeşler kantinin önünde ayakta duruyorlar. Ondan sonra bir müddet sonra idareden geliyor. O idare de bilmiyor. Nurculuk gibi böyle bir şey yok gibi bir şeyde. Derken yahu diyor, bunu idare de bilmiyor sizin suçunuzu. Nedir? O Kayseri Lisesi'nde demek külli hizmeti şeyden, demek Hasan da onun ismi. Halbuki emniyette demek ayakkabının içine varıncaya kadar, çorabın içine varıncaya kadar şeyden geçiriliyor. Kontrolden. Cenab-ı Hak Kayseri Lisesi'nde yaptığı hizmetlerden dolayı Tabiat Risalesi cebinde demek. Diyor, bu diyor okuduğumuz eserlerden bir parçadır filan. Oku bakalım ne diyor filan. Yine o içeride Bünyan Canavarı. İsmi Mustafa Kök. Hasan kardeş gayet güzel demek ki şey diyor. Hoşuna gidiyor ya. Ya bir içeri girin bakalım diyor. Kantin alıyor. Derken demek ki şey diyorlar bizimkiler. İkindi namazını biz kılmadık. Bizim ikindi namazını kılmamız lazım. Bak koğuştan battaniye getirdi, kılıyorlar. Derken bir türlü de eser sokamadık içeriye. Sonradan yirmi altıncı gün mü nedir? Bu Bünyan Canavarı demiş ya, her gün demiş bu şeyi okuyoruz yani. Tarikü Selat'ı ezberledik demiş. Bunun arkası yok mu? <laughs> İstanbul'da bakmış anlaşı o. İstanbul'dan getirtelim. Kardeşler demiş İstanbul değil. Kayseri'de Cumhuriyet Caddesi'nde Halıcı Ömer Mutlu'da vardı.
Söylesenize. Demişler, bizim kardeşler çok uğraştı sokamadılar. Savcı müdürü tehdit etmiş bunun için. Diyor, savcı da karışır diyor, yazın diyor. Kardeşler de oğlum, kardeşler sokamadıktan sonra olacak bir şey değil. Ama o dediği için yazıyor. Sözler, lamalar, şudur, budur. Diyor, kapıdan gardiyanı çağırın diyor. Öğle yemeğine yet- şeyi yetiştirsin diyor. Ondan sonra ya gardiyanı eline veriyorlar. Seninki Cumhur Ömer Mutlu Bey'in halıcıydı. Varıyor. Diyorlar ki şu listedekilerini istiyorlar. Öğle yemeğine yetiştireceğiz. Ömer Mutlu Bey anlatıyor. Bunları okuyor diye hapishaneye soktular. Yoksa bizi de mi diyor şey, hapishaneye çok. Gardiyan kendine göre yeminle ediyor. Bünyan canavarı istedi diyor. Öğle yemeğine diyor yetişti diye. Hep listekileri diyor. Hepsini vermedim de diyor. Şimdi verdim. Seninki öğle yemeğini yetiştiriyor. Ben de öğle namazının hazırlığını yaptım. Yani abdest aldım, geldim, ranzaya oturdum. Dediğimiz gibi evrat ve ezkarlarla alakadar oluyor. Derinden bir şey. Şerafettin Kartal, arkadaşların kitap gönderdi, gel al. Az duruyor. Yine mutat aralıklarla dedim kendi kendime, ümit yok ya hiç. Es. Allah Allah dedim. İnsan dedim aklını kaybederken dedim böyle sesler mi duyuyor acaba? Salavat-ı şerife getirip Ya Rabbi aklımızı muhafaza eyle. Az duruyor. Yine Şerafettin Kartal, arkadaşların kitap gönderdik, gel al. Şey geldi, ya dedim bu Üstad Mucizat-ı Ahmediye Risalesi'nde cinnilerin hatif denilen sesleri işip kendileri görülmeyen hatif denilen cinni olmasın. Ama dedim cinniler gece gelir dedim. Ya derken bir baktım geliyor bizim başgardiyan.
Aynı şeyi tempoda şeydi. Koğuşun kapısına geldi. Namaz kılan hoca diyorlar orada. Şerafettin hocam. Allah aşkına dedi, şu kitabımı bir al dedi. Kolum yoruldu falan. Vardım. Dedim, Risâle-i Nur değildir ya dedim. Öyle bir şey bir şey anlaşılan. Vardım bir baktım. Büyük sözler yani. Ama yirmi altı gün şey olmadan böyle bir insan ne kadar ülfet demek şey oluyor yani. Nasıl sevindik böyle. Yani ondan sonra demek ki o başka bir yanda Erkilet kazasından Osman Topak diye hapishane. Ali Mutlu abi de latifeci geliyor. Yahu diyor Kayseri'de diyor hasır bırakmadınız diyor. Ne yapıyorsunuz bu hasırları? Her gün on on beş yirmi kişi namaza başlıyor tabii hapishanede. Sonra bir de Ali Mutlu abi haçtan gelmiş. Vakıflarla birlikte cemaatin hepsini mes-, misvak işlemiş. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir karış olmasını tavsiye ediyor. Fazla olmasın diyor. Ali Mutlu Bey de bana bir misvak getirmiş, bir metreye yaklaşık yani. Bir türlü kesemedim yani. Düzgün böyle. Ya dedim ya, bu misvak kesmek şeyi hiç olmasa sık sık bir şey ederiz. Öyle, öyle abdestini almak için lavaboya vardım. Baktım yemek telaşesi var hapislerin, öğle yemeği. Temizliğe pek dikkat etmiyorlar. Dedim ki şunlar dedim yemeği ensin, rahat abdest alayım. Kollar sıvalı, paçalar falan sıvalı. Lavabonun dışında avluya açılan kapının yanında şey diyorum, çok uzun ya, bir taraftan ağzımızı görmesinler diye şöyle ederken iki kişi geldi, koluma girdi. Biri sağ koluma girdi. Evet dedi, seni istiyor falan. Evet, köy yerler biraz zengin kimselere şey derler ya. Gittik baktım, özel küçük bir odadayım. Yalnız bir ranza var orada. Diğer koğuşlar da yetmiş seksen demekmiş. Aşağıdan aşağı yok.
Neyse vardık tabii öğle yemeğine işi ettikleri için orada bize yemek ikram ettiler şöyle. Boş bir portakal sandığının üzerine bir şey ettiler şöyle. Domates ve biber gibi şey. Bu şeyler anlaşılır. Mevsim anlaşılıyor. Yemeği yedikten sonra havlunun ucunu şey ettiler. Nedir o? Islatıp şöyle uzattılar. Dediler, ara dediler, seni şey diyor. Alt ranza boş. Üstte. Bak çıktım. Ranzada yatak serili. Esmer, uzun boylu birisi. Sırt üstü yatmış. Ellerini de enseden bağlamış şöyle. Ben ayak ucuna çıkıp selam verdim. Selam aldı. O aynı hapishanelerde hangi suçtan geldin diye sorma işi yok. Dedi, efendi dedi, hangi meseleden geldiniz falan. Bu işte arada dediğimiz Bünyan Canavarı tarafından eserler geliyor devamlı. Ben şey ettim şöyle. Benim cepte de meyve risalesi var. Dedim yani şuna acaba zengin bir şehir mi? Ben de şunu risalelerden haberdar olsun. Nasıl acaba şeyler? Dedi, sordu. Dedi, dini eserler dedi. Okumaktan bir şey etti. Yani dedim vaktiniz müsait ise az bir şey okuyabiliriz falan. Olur dedim. Buyurun falan. Sekizinci meseleyi demek ki niyet ettim. Açtım. Niyet ettiğim yer çıktı. İşte, böyle okudum. Bir, az bir şey okuduktan sonra dedi bir dakika dedi. Bu dedi böyle değil dedi. Dinlenilecek bir şey değil dedi. Toparlandı, oturdu. Devam et dedi. Devam edince yakınıma geldi. Şöyle sağ tarafından oldu. Şey, bitirdik mevzuyu. Ya dedi çok hoş dedi ya. Böyle şeylere biz dedi muhtacız. Ama dedim kusura bakma dedim. Ben de koldan sıvalı öyle şeysi için dedim yani. Kusura bakma dedim. Bu kolların sıvalı. Ben dedim namaz için hazırlı bir şey derken çok istemişim o bakımdan dedim. Öyle. Bana müsaade et dedim.
İndi kapıya kadar o şey dedi ya hocam bizi yalnız bırakmayalım dedi. Derken ikide bir adam, yanındaki adamı gönderiyor. Şerafettin hocam Kasım Efe seni istiyor. Gidiyor. Fakat hapishanede çay bulmak mesele değil yani. İkindiden sonra bir tepsi çay geliyor koğuşa. seksen kişi yani, seksen kişi. Kapıda, koğuşun kapısına tepsi şöyle girince ranzanın tepesinden aş. Bir de parmaklarıyla birlikte üç dört çay bardağını birden yakalıyor. Eli yanmıyor mu nasıl? <laughs> Kapıda giriş oluyor zaten. Yani arkadaşlarına da alayım derken. Fakat dediğimiz gibi Sarızlıymış o. Kayseri'nin Sarız kazasında bu şey. Mustafa Türkmenoğlu ağabey de orada bir müddet savcılık yapmış Sarız'da. Diyor, anlatıyordu. Sarız diyor, Teksas gibi diyor bir yerdir diyor. Çoluğun çocuğu silahlıdır diyor. Kimse kimsenin tavuğunu diyor, kış diyemez diyor, hakaret sayar diyor. Öyle bir yerde. İki de gidiyor bakın çay demlenmiş. Elektrik ocağı. Hapishane elektrik ocağı sokmazlar ya. Hapishanede bıçak yoktur. Sanayiden, tenekeden şey ederler. Tenekenin sapında kağıt sarılıdır. Tenekedir bıçakları yani. Bir şeyi işlerler diyerekten. Ha? İki de bir çağırıyor. Derken samimi oldu. Yemekhanede beraber geziniyoruz falan. Derken bir gün dedi, hocam dedi, bir soru sorsam dedi, şey olur mu? Olur dedim yani. İşte, bildiğim bir şeyse şey dedim, bilmediğim bir şey olsa her gün dedim ziyaretçi geliyor. Müftüden öğrenirler dedi. Buyurun. Ya dedi hocam sende dedi şöyle bir ağaç var dedi. Şöyle bir ağaç var deyince zaten çekmediğim de kalmadı. Yırtılmadık cep kalmadı. Organzaya takılıyor, buraya takılıyor. Çok çilesini çektik.
Sende şöyle bir ağaç var dedi. Nedir o? Cep değil, çıkardı. Bu mu? Evet. Nedir bu hocam? Dedim misvak derler buna. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle baş tarafından bir şey denir. Fırça olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kullanmış. Faydalarını saydım. Onun için şey dedim. Ya dedi, bir şey söylesem hocam inanır mısın dedi. Nedir dedim. Bu ağaç dedi seninle beni tanıştırdı dedi. Allah Allah dedim ya, bu ağacın dili yok ama dedim de. Arkadaşlara da haber gönderdim. Herkes yemekte, yemeğe indiği zaman avluda rahat gezinelim diye. Dedi, lavabonun oradan dedi avluya çıkın derken seni dedi orada gördüm dedi böyle. Dedi ya, Ya Rabbi dünyada ne fakir adamlar var. Ağaç yiyecek seviyesine düşmüş fakir var. Şu fakiri yanıma alayım da yediğimiz önümüzde, yemediğimiz nimeti arkamızda. Şu bizim yanımızda geçinsin fakir diye çağırttıydım dedi. Esas yardımı ben gördüm dedi. Hapishanede büyüyen canavarıyla bunlar böyle melake gibi olunca hapishane değişti yani. Kardeşleri içeri alıyorlardı. Dışarıdan değil de müdür odasında konuşuyorlardı. Nereden nereye?
Aslında Ömer Hocam demek ki
Bütün Türkiye'deki hapishaneler böyle yani elhamdülillah.